Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanla ve rank kasmaya fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atladım. Bakalım bugün yine başımıza neler gelecek bilmiyorum ama hep birlikte göreceğimizi, yine havadan böyle birkaç kez çekeceğimizi az çok tahmin ediyorum diye düşünüyorum. Çünkü D P buldum. Ver bakayım D P. Seri havaya baktım. Oğlum yamuk yamuk uç. Bak şu kardeşimiz gibi düz uç. <laughs> Dikiz ateşle kafasına indim lan. Bu ne oğlum, kimse gelmemiş buraya. Ana adam yok. Ben direkt robotu çağırayım kanka, hiç kendimi yormayayım. Kim loot yapacak iki saatte mi? Robotcuğum canım benim, gel bakayım. Bir tane adam var diyor. Ya o beni vurur ya ben onu vururum. Öyle hallederiz aramızda. Ben çağırdım aga. Aa, gördüm onu da önümde. Yanlış görmesem önümde. Bu silah bozuk. Keşke arkadaki U M P'yi alsaydım.
Aferin koçum. Aferin.
Hızlı bir şekilde aşağıya doğru atladım ve sanırım aha ilk defa bu kadar yüksekten arabayı gördüm ben. Normalde göremem ha, render atmazdı. Bak çok ciddi diyorum. Daha araba şey uçaktan. Uçaktan atlar atlamaz direkt arabayı gördüm hocam. Ben direkt arabaya çöktüm, hadi gidelim. Aslında şu an Elmas Ligi'ndeyim ya. O modda bence kimse yoktu. Ben bir oraya bir gitsem. O arkadaşı çok rahat vururuz ya. Koruma kartım da var. Gidelim oradaki loot'u da alalım, öyle oynayalım. Ben geldim. Merhabalar. Az önce burada ölmüştüm de tekrar bir geleyim dedim. İçeride bir arkadaş var. Selam vermeye geldim. Beni çok özlemiş. Hala burada mı? Hala burada. Oğlum neredesin buradaysan? Lan robottaymış. B diyorum nerede? Robottaymış. Neyse, lootlar bana kaldı mı? Almış mı? Kaldığı kadar. dört x, üç yelek, oh yarasın. Ben göremedim bu arada, buradaymış manyak. beş otuz ikiyi de alalım. Güzel bak. Tertemiz lootumuzu aldık. Drop silahı bize bırakmamış. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bir şey var, uçuyor gibi duruyor böyle. Neyse. Ben lootumu yaptım aga. Modda kimse yok. Şuradaki paralara da çökelim. Oh beş lira, beş elli altı ver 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 ver. Abi bu maç en azından loot derdimiz olmaz diye düşünüyorum. Kimse gelmeden hızlı bir şekilde şurayı lootlayalım. Buradan kaçıp gidelim. Bence çok mantıklı. İki leşim var. Leşim az ama olsun, sıkıntı yok. Şu tarafta bir U M P vardı. Ben o U M P'yi bir alayım. Ah canım benim. Ne haber? Hoş geldin. Gel.
Şimdi senin mermilerini bulmam lazım azıcık. Bir yakışıklı kim ya? Burada bir loot var. Şimdi moda bir kişi geldi diyor ama hiç uğraşmaya gerek var mı? Bence yok. Ben gereken lootumu yaptım. Yavaştan şuradan şöyle bir topuk yapalım. Ferdi kaçar, bay bay. Şimdi robot falan gelir. Hiç uğraşasım yok robotlarla. Şuradan serisinden şöyle hemen bir Dodge çağıralım abi. Dodge demeye alışmışız. Yeni arabanın ismini ben unuttum bile. Tuatara. <laughs> Tuatara'ydı değil mi lan bu? Aynen. Yani iki leşim var. altmış yedi kişi var. Alan büyük. Gerçek adam çok fazla yok. O yüzden ortakta gezsem de az çok biliyorum. Gene adam bulamayacağım. Marketten bir uzatılmış alak. Yakıt azıcık bitmiş. Onu da geri fullleyek. Hayır sanki çok yaktık. bir liraya fullüyoruz geri. Neyse şuradan bize bir serisinden abicim uzatılmış ver bakayım bir. Hop şöyle beş liraya aldık. Şimdi benim başka eksiğim var mı diye bakıyorum. Bu map'e bir tane açılı alayım hadi. Gerçi şeye de aldık. Güzel. Seni şuna takalım. Tamam. Ya loot'um güzel abi. Loot'ta hiçbir sıkıntım yok bence. Hadi gidelim. Normalde almam da şimdi Elmas bir ligindeyim. Taç olmamıza az kaldı. Yani asa kadar böyle bu dropları falan alırken hiç korkmayacağım. Zaten koruma kartlarım bol bol var. Hani sizlere önerim düşük rankta böyle drop almaktan falan korkmayın eğer kartınız vesaire varsa. Rush oynayın diyeceğim. Millet evde yatıyor, çıkmıyor, bekliyor. Bir adam vuruyorsun, iki adam vuruyorsun, üçüncüye sen ölüyorsun. Ondan sonra boşa gidiyor. Gerek yok diyorum ben. Ver bakayım canım kardeşim, ne vereceğim bize? Bir famas var mı? Gene var. Oğlum ben bu aralar full videolarda famas oynamaya başladım ha. Çok ciddiyim. Niye böyle oldu? Hangi maça girsem elimde famas var. Alan çok büyük. Şuradaki evi alacağım, azıcık yatacağım. Ya rank kasmak çok zor diyorsunuz, dediğim gibi. Gidin moddan killinizi çekin, sonra da hafif bir loot yapın. Alabiliyorsanız bir tane drop alın. Yatın abi. Böyle yatıyorsun, Fatih oluyorsun. Bak şimdi gönlümün efendisi de geldi. Hoş geldin kardeşim. Bedavadan kill. Ne haber? Hayır, botlar bile beşli pompayla geziyor hocam, böyle olmuyor. Çifteymiş de çaktırmayın. Çifte beşli aynı şey bu arada. Bana göre hiçbir farkı yok. Şu boost'u alabilir miyim diyeceğim. Çantada atacak hiçbir şey yok. Şu havai fişekler yer kaplamıyor ama yer kaplıyormuş gibi gözüküyor. Bir tane beş elli altıya çözdük hocam işi. Bak şimdi otuz dört kişi var, üç leşimiz vardı, bir tane daha geldi. Hoş geldiniz. Bak hiç kendimi yormuyorum. Bak Fatih olmak bu kadar kolay işte. E benim canım gitti. Bir boost basmam lazım. Abi bak benim çanta gene dolu. Ben alamıyorum. Çantama hiçbir şey alamıyorum. Giderken boost'umu fullleyip gideceğim böyle giderse. üç yeleğim de var, onu da alsın bir işerme. Çanta harbi dolu ya. Uçanlardan geldi bir tane. Ne yapıyor lan bu? Uçarak geldi. Yanıma indi. Sonra böyle değişik değişik şeyler yaptı. Neyse üç çanta getirmiş, en azından bu da iyi bir şey. Yani bana çanta lazımdı şimdi, yalan yok, hakkını yemeyelim. Başka da işime bir yarar bir şey yok. Okey. Şu şırıngayı basalım şimdi. Şuradan şu enerji çeklerini de alayım. Güzel. Şu an yine loot'um baya baya güzel oldu. Orada enerji içeceği kaldıysa bu arada çökerim. Enerji içeceği ayrı bir şey hocam.
Hoş geldin de. Niye öyle geldin? Neyse bir kill daha aldık. Ben şu an bu maçtan hiçbir şey anlamıyorum ha gene. Vallahi bak. Her zaman gibi klasik. Neyin ne olduğu belli değil. Şuraya drop düştü. Bari gideyim de drop'u alayım. Ya da bir dakika, drop'a gitmeden şunun loot'una bir bakayım. Enerji içeceği varsa çok enerji içeceği. Değil mi canım kardeşim? Var mı enerji içeceğin? Enerji içeceğini yani saygımızı biliyorsun. Ama yok. Maalesef yok. Bir şey diyeceğim, o drop nereye düştü la? Dumanı gözükmüyor. Ciddiyim, bu maç hayatı sorguluyorum şu an. Ben kimleri vuruyorum? Neredeyim ben? Yani. Çok değişik bir maç. Harbi diyorum. Çok değişik, çok. Ben hala drop arıyorum bu arada. Sonunda buldum. Bana oradan bir. Ya da gerek yok yani, gerek var ki. Hani. Ay o robotunuza gene robot var. Ya kardeşim bak biz A V M dönüyor, ayıp. Bir dakika. Şöyle şuraya bir çıkayım çatıya. Ne biri var? Robottan niye indin lan? Kafama bomba geliyor, kaç. Ayıp oluyor beyefendi. Ben size şöyle şeyler atıyor muyum? Atmıyorum. Siz orada birbirinizi yiyin, ben gidiyorum. P doksan fight'ı var orada. Hadi bay bay. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin. Şu drop'tan bana da bir drop. İki tane atmış lan. Vay. Bu da güzel. Groza alırım. En azından bari Groza ile bir tık daha adil fight olur. Emre nereye gitti lan? Bir dakika. Dur kardeşim, sıkma, geliyorum yanına, geliyorum geliyorum geliyorum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak sakin ol, geldim geldim. Hadi sık bana. Ya kanka uçmaya geldiysen burada ne işin var diyeceğim. Kaçtı, nereye gitti la? Olmadı. Ferdi bunu sevmedi, dur bir dakika. Bir şuraya. Bir şuraya. Ben o robotu sevmedim. Ben oynamıyorum.
Ferdi kaçar. Bay bay. Groza mermim yok. Sapık. Bak şuraya araba bıraktım modelli, istersen al. P doksan da tarıyor bir de manyak. Ben şu markete bir gideyim. Kendime uygun bir şeyler alayım. Sonrasında devam ederiz. yedi altmış ikim yok çünkü. Abi yedi altmış ikisiz de yani P doksanlı adama fight atmayalım be. Deler geçer bize ha. Harbi diyorum. Öldürür be ya. Şimdi bir dakika. Şuna bir susturucu alalım. Groza susturucusu olmaz. Gene biri uçuyor. Oldu, gücü yetmedi mi çıkmaya oraya kadar? Şimdi benim bir tane smoke'um var. Bana smoke lazım. Şuradan iki smoke alsak. iki smoke alamıyoruz. Gene yer yok. Abicim bu çantada niye hiç yer yok? Bak çantada yer bulamıyorum ben. Kafayı yiyeceğim. Şimdi bu alan yukarı taraflara verdim hocam. Verdi. Nereye verdi? İleriye doğru. Okey. Bu arada sana bir şey diyeceğim. Sen gene video like atmayı unuttun biliyorsun değil mi? Bak videonun sonuna geldik neredeyse. O kadar izledin izledin. Gene like atmadın hocam. Ayıp ediyorsun ha. Bak ayıp ettin beni, kaybettin ha. Oradan sana zahmet bir like bırakırsan tatlı teşekkürler. Adamlar hem adamları bayıyor hem bitiriyor. Bu da ayrı fantezi. Biri benim arabayı buraya getirmiş. Ne haber lan? Kerata. Nereye gidiyorsun? Kendimi mi kaldıracağım? Onu yapamıyoruz maalesef. Burası tekli üşene kardeşim. Şimdi alanda bir ev var mı diye bakıyordum. Dın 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 dın. A M R'si var. Hocam kardeşim. O kötü oldu da. Dur bir dakika. Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Dur. Aklımdaki şey uyarsa buradan çatıdakine bir bombalarız. Güzel. Uç uç uğur böceği. Bu kadar mı uçtun kanka? Adam kalktı bu arada. Ama boşa kalktın. <laughs> Hiçbir şey yaramadı. Güzel ne var kardeşim? O A M R. Son vuruşu bununla yapmadık mı peki? Yaptık. Dedim kardeşim sen neredesin? Ben senin sıktığını az çok biliyorum da net bilmiyorum. Şu taraflardan bir yerden sıktın herhalde. Bir kelleyi göstersene kardeşim ya. Şöyle senin kelleyi bir görsek. Acaba aşağıda kulübede mi ki?
Yalan atalım da. Alandasın diye kafan rahat yani. Peki. Ama birazdan ya kafan olmazsa? Evet. Manyak ne yapıyor? Uça uça gidiyor. Daha geçti mi geçmedi mi onu tam görmedim. Mantarda durmuş da haber, geçmiş de haber. Aa, geçmiş lan. Ya hay. Bak adam üç tur attı geldi. Thank you. Hiç kendini yorma. Teşekkürler, sevgiler, saygılar. A M R atacaktım, mermisi yoktu. Agalar on leş bin. Güzel miydi? Yani. Maç eskisi gibi çok dolu değil, onu biliyorum, farkındayım. Maçta çünkü adam yok. Yani gördünüz, bir maçta bir adama üç tane bot geliyorsa o maçta bir sıkıntı vardı. Çünkü biz eskiden abi bir tane bot görürsek mutlu oluyorduk. Neyse o zaman şöyle bir soru soruyorum. Sence on leş win'e bize kaç puan verir? Ben diyorum ki on leş win'e otuz altı verecek. Fazla vereceğini düşünmüyorum. Sonuçlar dedim. Bakalım kaç puan verecek? yirmi dokuz verdi. Yani o kadar az verdi maç çünkü şeydi, böyle sakindi. Hani size diyorum ya, son alanda ne kadar çok adam kalırsa o kadar çok puan verir. İşte bu maçlar böyle. Neyse, umarım video size gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bugün ilk defa robota ölmedim. Görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.